Evet arkadaşlar, Yiğit Games'ten herkese merhaba. Bugün sizinle GTA 5'te gezineceğiz. Boş boş gezineceğiz. Araba modifiye edeceğiz. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Şimdi garajıma gitmem lazım benim. Şuradan bir araba çalayım. Şuradan da garajımı işaretleyeyim arkadaşlar. GTA 5 videosu çok gelecek. Belki bilgisayarda da çekebilirim. Bilgisayarda yüklü ama benden kod istiyor. Bana kod ver, benden çok kod istiyor. Paralı. Bana bir tane kod verirseniz çekebilirim arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar sağ olun izlediğiniz için. Gitgide artıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi garajıma gidiyorum arkadaşlar. Mafyalar takılmıştı ama gitti. Şimdi rastgele benim modifiye ettiğim araçlar var ama benim modifiye etmediğim araçlar da var. Onları modifiye edeceğiz. Garajıma gideyim. Çok param var arkadaşlar. 20 milyonum var. Şimdi gidiyorum garajıma. Modifiye etmediğim arabaları modifiye edeceğim.
The funk ain't never gonna stop. The funk ain't never gonna up in space, keeping it
Çok güzel oyun arkadaşlar ya. GTA 5 dünyada çok oynanıyor. Gitgide oynanması artıyor, indirilmesi artıyor. Ya çekil şuradan. Çok çok oynanan bir oyun GTA 5. Daha doğrusu Grand Theft Auto 5. Bunun Vice City'si var. GTA 3'ü var, GTA 4'ü var. GTA San Andreas var, GTA İstanbul City var. GTA Türk var, her şey var arkadaşlar. En son GTA olarak şey var. GTA 5 işte. GTA 6 ne zaman çıkacak hiç bilgim yok. Şimdi garajıma gidiyorum arkadaşlar. Bu kadar arabam var arkadaşlar. Modifiye etmediğim araçları göstereceğim şimdi. Şimdi bir tane araba seçeyim. Hangisini alayım? Bence şey alayım. Şunu alayım arkadaşlar. Nerede o? Şunu alayım arkadaşlar. Ne olursa olsun rastgele bastım. Yine de modifiye edeceğim arkadaşlar sizin için. Parayı harcıyorum. Abo motormuş. Aa, motoru mu modifiye edeceğiz?
I'd never wanked much before, but now I'm obsessed.
Ama arkadaşlar ben araba istiyorum ya. Bu olmaz. Arkadaşlar araba seçelim biz.
İngilizce olduğu için anlamıyorum ki. İnsan motor yazar ya. Türkçe'ye de dönüştüremiyorum. Türkçe modu yok. Wow, çok güzel kaydın. Arkadaşlar o zaman biz şunu modifiye edelim. Şu. Furore GT. Sanırım şey, ne bileyim ya. Heh, bu. Bu çok güzel araba arkadaşlar. Oh. Çarpmayalım. Ben bunu bir kere modifiye etmiştim ama unuttum. Hadi bir daha modifiye edelim arkadaşlar. Araba çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Yani modifiyesiz bile hızlı gidiyor. Arkadaşlar bunu şeye gidelim. Bununla şeye gidelim. Bunu dağları çıkartıp deneme, parçalama denemesi yapalım. Bir iki tane daha araç modifiye edip videonun kapanışına doğru gelirim arkadaşlar. Şimdi modifiyeciye geldim. Los Santos Customs.
What brings you in today?
Lampadati Furore GT arkadaşlar. Arabanın ismi. Ne biçim bir araba ismi değil mi?
All patched up.
Her şeyi fullüyoruz arkadaşlar.
New brakes installed.
Yine full motoru fullleyelim. Kornayı hiç elleme. Gerekmiyor boş boşuna. Primary color Chrome yapalım mı? Bence chrome yakışmaz. Klasikten carbon black. Secondary color olmaz. Primary color carbon black metalikten yapacağız. Secondary klasik carbon black arkadaşlar. Şimdi araba simsiyah oldu ama şimdi göreceksiniz. Aa, yanlış bastım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bekleyin. Yeniden gireceğim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bir daha gireceğim. Açıl açıl açıl. Açıl. Çok özür dilerim. Şimdi yeniden yapacağım.
What miracle did you want me to perform?
Yine gelelim renge. Evet arkadaşlar, Respray. Primary Color'dan Perslench diye bir şey var. Sadece metalikten yaptığımızda oluyor. Buradan Red'i, Torino Red'i seçince bakın ne oluyor arkadaşlar. Şimdi kırmızı ya. Bir de şimdi bakın bakayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne güzel. Gördüğünüz gibi değişiyor rengi. Suspension ne yapalım? Yere yapıştır.
It'll be like driving on velvet.
Transmission full, turbo tuning full, wheel type, I can't. Buradan seçelim.
Hangisi daha güzel ki arkadaşlar? Oo, yakışır. Alalım bundan. Velikalar. O kırmızı yakıştı. Dur bakayım. Blazer renk var. Bence red güzel. Custom Trees, Buttfalper.
These tires are hardcore.
Şu Custom Trees'in altındaki Buttfalper Trees şey arkadaşlar. Teker patlamıyor. Çok böyle patinaj çekerseniz, böyle tekerleriniz çok kayarsa patlamıyor. Bundan da söyleyeyim buradan. Evet arkadaşlar, arabayı modifiye etmemiz bitti. Şimdi dağlara gidelim. Dağda bu arabayı deneyelim arkadaşlar. Hakikaten hızlandı arkadaşlar. Araba da çok güzel. Oy! Çok güzel arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, dumana bakın. Dumanı turuncu seçtim. Azıcık drift çekelim. Oh! Adamı da ezelim. Şimdi arkadaşlar bu arabayı dağda deneyelim. Dağa gitmemiz çok uzun sürecek. Ama ben başka bir dağda deneyeceğim. Asıl dağ çok uzak da şimdi videoyu durdurursam tamamen durur. Yani bir daha açamam. Uy ya, kötü oldu bu. Kötü oldu. Arkadaşlar o yüzden başka bir dağa gidiyoruz. Benim gideceğim bir dağ var. O da yüksek arkadaşlar. Tam karşınızdaki dağa gideceğiz arkadaşlar. Çok sivri yerler var. Böyle geniş geniş atlıyorsunuz. Tam böyle indiğinizde sivri bir yer geliyor. Arabayı patlatır bile. Yani patlatıyor bile. Dilim dönmüyor arkadaşlar. Oy oy. Bakın böyle hep taşlar var. Ne kadar yukarı çıkarsanız o kadar kötü. Böyle hep taşlar oluyor dağda. Benim gideceğim dağda. Ya bir git çekil ya. Selektör mü yakayım illa? Oba. Arkadaşlar şöyle çıkalım. O ya of. Niye dik düşüyorsun? Arabanın önüne gitti. Uuu, bu ne? Evet arkadaşlar. Oba. Arabamız uçtu. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar dağa. Tabii ki de yoldan değil. Dağ yolundan çıkıyorum. Burada bir şey var. Çalışma yeri var. Yani ne diyeyim, şirket mi diyeyim, ne diyeyim. Bilemedim. Şimdi buraya geçip daha yükseğine çıkacağım. Çünkü bir dağ var, oraya çıkacağım. Bu dağ değil.
Motoru zorluyor.
We gotta head up to the newsroom.
Çık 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 çık. Hadi şu çık. Tamamdır arkadaşlar. Bundan sonraki rahat. Bakın orada bir dağ görüyorsunuz. Onun arkasından atlayacağız.
This is Weasel News.
O da sivri. Bakın.
Los Santos traffic is so bad that one woman carpools with a dead body.
Yani gideceğim dağ biraz benziyor yani.
For you to use public transit.
Oba. Evet arkadaşlar. Diğer videomuzda en büyük dağa gidip oradan başlayacağım. Bir de arabamı modifiye edeceğim arabada ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Discovered thousand One witness to the scene told reporters, I looked over and the car was full of flies.
Neydi onun adı? Şeydi ya.
Said she had every intention of burying the bodies, but she wanted her last few days in the park.
Zentorno. Zentorno'yu modifiye edeceğim. Arkadaşlar karşıdaki dağı görüyor musunuz?
The Los Santos Transportation Authority announced a new campaign to encourage people to take public transit.
İşte gideceğimiz yer orasıydı. Ama oraya gitmeyeceğim.
We know many of you feel that only losers take the bus or train in this town, and in many ways that's true.
Uzamasın diye. Aşağıda bir topumuz var. Onu indireceğiz. Ama buradan ilk önce atlayarak.
What will it take for you to leave your car at home and take the bus?
Hadi 1, 2, 3.
What do you want? On-time arrivals?
Oba.
Regular service?
Sivri.
Strippers on the buses? But we're not hearing any of that.
Oğlum Allah topu yapamadık.
Authority promised a new TV.
Atladık atladık. Oy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patladı. Patlatıyor biliyor dedim size. Çok kötü patladı hem de. Diğer arabamıza geçelim arkadaşlar. Diğer arabamızda ne olsun ki? Diğer arabamız arkadaşlar Turismo. Yok Turismo değil. T20. T20'yi yapacağız modifiye. Ondan sonra da kapanışa gelelim arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Oo, 11 dakika olmuş. Ne çabuk. Daha ben sanıyorum 5 dakika oldu ya. Ne çok geçiyor. Oo, orada bir araba gördüm. Çok hızlı gidiyor. Hatta arkadaşlar biz bu arabayı modifiye edelim. Bu da hızlı gidiyor. Yani benim garajımda bu da var arkadaşlar. İstesem bunu da yapabilirim. Bu arabayı modifiye etmek istiyorum. Gidiyorum şeye. Los Santos Customs'a. Buradan aşağı. Şimdi şey yapıyorum. Oo, gidin lan. Ya oğlum ne vuruyorsun? Arabanın önünü parçaladın. Bu arabayı da daha da deneyelim arkadaşlar. Bakalım hangisi sağlam. Buradan giriyoruz. Yine gittiğim dağa gideceğim arkadaşlar. Çok hızlı. Bu araba da çok hızlı, güzel çıkıyor.
What can the best mechanic in LS do for you?
Bu arabanın aynısı bende de var. Şimdi modifiye edelim. Repair, armor full, brakes full, engine full.
That you do there? I'll put it like this. It ain't gonna rust, okay?
Brakes yaptık mı? Yapmışız arkadaşlar. Hadi buna korna koydum.
And you bought it.
Xenon. Primary color. Arkadaş bunu krom yapacağım. Krom parlak. Yere yapıştır.
It's a perfect suspension.
Turbo tuning. Arabanın hızı full oldu. Sport. Buradan ne seçelim? Bu. Yok bu değil.
Bence bu. Yok bu. Evet bu güzel arkadaşlar. Wheel color black yapalım. Custom tires. Multiple tires yani patlamaz teker. Yellow yapalım bunda. Yani sarı. Bunu da kapalı yapalım. Ve arabamız hazır arkadaşlar. Şimdi daha çıkalım arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu kapatalım arkadaşlar. Oo yavaş. Şimdi daha gideceğim. Hangi dağ? Hangi dağa gidiyorduk? Ha bunun arkasındaki dağ. Tamam arkadaşlar çıkalım. Gideceğimiz yol uzun değil arkadaşlar. Hemen şurası. Ah. Oy. Çok kötü oldu. Evet arkadaşlar. Dağa gideceğim. Buradan. Oy. Evet. Şu an dağa çıkıyorum arkadaşlar. Yani burası dağdı. Buraya yer yapmışlar, yol yapmışlar. Öyle olmuş. Burası dağ aslında arkadaşlar. Sizin için kısa yoldan gideceğim. Şu arabayı parçalamayalım ya, yazık. Arkadaşlar sizin için şuradan çıkacağım. Araba çıkar mı? Araba ters niye dönüyor? Her yerim parçalandı şimdi. Arkadaşlar çıkacağım ama. Çıkar ya. Bu araba aslan. Çıkar çıkar. Zorla zorla. O kadar yaptırdık lan. O zaman biz geri geri hızlı hızlı. Çık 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 çık. Hızlı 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 hızlı. Çıktı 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 hadi ya. Öf arkadaşlar bu çok inatçı. O zaman ilerideki yoldan. Şurada var. Şurada bir tane yol var. Yavaş yavaş kırdın. Kırdın. Farlar çalışıyor bir tanesi. Kırdığı için. Şimdi arkadaşlar geldik dağımıza, az kaldı. Çok az kaldı. Bu sefer o topu patlatacağım arkadaşlar. Ya yapma yapma ya. Bu araba da çok dönüyor ya. Sevmedim ben bu arabayı. Bir daha modifiye etmeyeceğim. Evet arkadaşlar gidiyoruz diğer dağa. Uçuyoruz yani adeta. Şimdi diğer dağa gidiyoruz. Göstereceğim yine size daha. Sizin aklınızda bulunsun, böyle bir yer var. Ondan sonra böyle çıkıyorsunuz. Şuradaki sivri dağa gidiyorsunuz arkadaşlar. Şu dağ işte. Oradaki dağı görüyorsunuz.